Ot mu dayı o?
Yani.
Üçüncü seferberliği başlatıldı. Şu anda bütün vilayetlerde bu Marmara Denizi'ne kıyısı olan vilayetlerde bu çalışma yapılıyor. Tabii hepimizi bütün milletçe e, üzen Marmara Denizi'ndeki bu kirliliğe karşı bugün e, Sayın e, Çevre Şehircilik Bakanımız tarafından İstanbul'da e, bu Marmara Denizi'nin kıyısında olan vilayetlerin e, katılacağı bir seferberlik başlatılıyor. Bu seferberliğin amacı Marmara Denizi'nde şu anda yaşanan müsilaj kirliliğine karşı e, deniz temizliği seferberliği. E, bu konuda biz de İzmit olarak e, vatandaşlarımızda bir farkındalık oluşturmak amacıyla bu etkinliği düzenledik. Burada kamu kurum ve kuruluşlarımızın katılımı, özellikle sivil toplum örgütlerimizin de desteğiyle Marmara Denizi'ndeki kirliliği önlemeye yönelik vatandaşlarımızın duyarlılığını artırmaya yönelik bir e, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlarımla beraber burayı temizlemeye geldik şu an. Eee, Etraf çok fazla kirlendiği ve deniz salyaları etrafı ş- saldığı için, her yeri doldurduğu için arkadaşlarımla bir farkındalığa geldik. Eee, Çevre çok fazla kirlendi. Herkes bunun farkında ama kimse buna dair hiçbir şey sergilemiyor. Herkes yerlere çöp atıyor. Eee, Biz de arkadaşlarımla ve sağ olsun buradaki ekip arkadaşlarla beraber buraya bir farkındalık yaratmaya geldik. Umarım insanlar hani bazı şeylerin farkına varır ve çevreyi kirletmemeye başlar. Zaten e, insanlar hani çöp arka işçiler hani gerçekten temizlemek için canını dişine takıyorlar ve hani insanların da tek yapmaması gereken zaten etrafa çöp atmamak. E, Bunları da sağlamak hiç zor bir şey değil. Umarım bunu sağlayabilir insanlar.